SolStoper kanalından herkese selam arkadaşlar. Ülkemizde konu derbi maçları olunca kamuoyuna Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynanan maçlar sunulmakta. Evet, üç büyüklerin arasındaki rekabet nefes kesiyor. Ancak ülkemizde spor basınının dikkatini çekecek başka büyük maçlar yok mu? Elbette var. Doğu'nun en büyük derbisi olarak bilinen, her iki şehirde de maç günü hayatın durma noktasına geldiği, tribünlerin tıklım tıklım dolduğu ve oynadıkları hiçbir maçın olaysız bitmediği Elazığ-Malatya derbisi. Ülkemizde tansiyonun en yüksek olduğu maçların başında gelir. Evet, doğudaki iki komşudan maç günü ortaya çıkan iki düşman. Fırat'ın sularının doğusundaki topraklar bordo beyazken karşı tarafta sarı, siyah, kırmızı renkler hüküm sürer. Fırat Nehri'ndeki Karakaya Barajı üzerinde bulunan Kömürhan Köprüsü'nün bir ayağı Elazığ'da, bir ayağı ezeli rakip Malatya'da. Bu iki ezeli rakibin birbiriyle maçı olduğu gün şehirde hayat saatler öncesinden durur. Öyle ki her iki takım arasındaki maçlarda taraftarlar arasında olaysız biten bir karşılaşma neredeyse hiç yoktur. Tribünler adeta kaynar kazana döner. Elazığ-Malatya rekabeti en eski şehirler arası rekabetlerin başında gelir. Bu iki şehir arasındaki rekabetin nedeni tam olarak bilinmese de bir rivayete göre rekabetin Özal dönemine dayandığı düşünülmekte. Elazığlılar sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal döneminde Malatya'ya yapılan altyapı ve yatırımların Özal'ın Malatyalı olması sebebiyle gerçekleştiğini, dolayısıyla Malatya'ya Özal tarafından kıyak geçildiğini düşünmekteler. Hal böyle olunca Malatya hızla gelişip kalkınırken Elazığ daha geride kalıyordu ve bu durum Elazığlıları kızdırmaya yetiyordu. Konuyla ilgili bir başka iddia ise bu rekabetin Özal'dan daha eskiye, milli şef dönemine dayandığı şeklindedir. Gakkoşlar tıpkı Özal gibi Malatyalı olan ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'nün memleketini kayırdığını ve torpil geçilen Malatya'nın böylelikle başta yatırımlar olmak üzere birçok alanda Elazığ'ı geride bıraktığını düşünmekteler. Dönemin siyasilerinin memleketçilik yapmasının yeşil sahalara da öfke olarak yansıdığı söylenmekte. Elazığlılar Malatyalılara içi boş anlamına gelen kofik diye hitap ederken Malatyalılar da Elazığlılara gakkoş diye hitap etmekte. Hoş, gerçi Elazığlılar da kendilerine gakkoş diyor. Dolayısıyla bu durum onlar için bir sorun değil. Bordo beyazlı gakkoşlar bin dokuz yüz altmış yedi yılında Merkez Gençlik, Güven Spor ve Harput Spor Kulüplerinin birleşmesiyle kuruldu.
Elazığspor'un tarihinde ilginç bir rekorda bulunuyor. iki bin on dokuz yılında Futbol Federasyonu kulübe uyguladığı transfer yasağını otuz Ocak gecesi kaldırdı ve iki saat içerisinde kulüp tam yirmi iki futbolcuyla sözleşme imzalayarak bu kadar kısa sürede bu kadar çok oyuncuyla sözleşme imzalayan ilk kulüp olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Malatya temsilcisi ise bin dokuz yüz altmış altı yılında Adalı Spor, Hürriyet Gençlik ve Coşkun Spor Kulüplerinin Akın Spor Kulübü'ne katılmasıyla kuruldu. Akın Spor yapılan genel kurulda ismini Malatya Spor olarak değiştirdi. Üçüncü Lig, ikinci Lig, birinci Lig derken Süper Lig'e kadar yükselen Malatya Spor, UEFA kupalarında da bir dönem mücadele etti. Daha sonrasında kulüp borçları nedeniyle düşüşe geçti. iki bin on iki bin on bir sezonunda amatör lige düşen Malatyaspor profesyonel liglere veda etti. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda ise şehrin diğer temsilcisi Malatya Belediyespor adını Yeni Malatyaspor olarak değiştirerek profesyonel liglerde yükselişe geçti. Yeni Malatyaspor Süper Lig'e kadar yükseldi. Adını iki bin on iki yılındaki kongrede Malatyaspor olarak değiştiren kulübün bu isteği UEFA kriterleri nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu tarafından onaylanmadı. Bu nedenle kulüp tekrardan Yeni Malatyaspor ismini kullanmaya devam etti. Elazığlılarsa Malatyaspor'un amatör lige düşmesinin ardından Yeni Malatyaspor ismiyle tekrardan profesyonel liglerde mücadele etmesine takılmış durumdalar. Geçmişten günümüze Doğu Anadolu'da Elazığspor ve Malatyaspor'un maçları hem saha içinde hem de tribünlerde kıran kırana geçmektedir. Türkiye'nin en ateşli derbilerinden biri olan Elazığ ve Malatya takımlarının mücadelesi toplamda elli bir kez sahne almıştır. Bu karşılaşmaların yirmi üçünü Elazığ, on altısını da Malatya kazandı. on iki mücadele ise berabere sonuçlandı. Peki sizce Doğu'nun en büyüğü kim? Sevgili futbol severler, Sol Stoper kanalında bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.